Şuna da yemeğini ye.
Cem bugün nadir yedi.
Susar mısın?
Bak ablan ciyakladı. Çünkü ablam elmalı kurabiye yapıyor bize. Sessiz olalım. Yoksa bize sinirlenecek. Sevgili kızım ceviz dövüyor ve bizi de dövecek yakında sinirden. <laughs> Bu arada elma ve tarçınla rendelenmiş elma ve tarçın, tarçınla bir kurabiye yapıyor.
Az kaldı.
Ahmet bence sen bir an önce git oğlum. Bir an önce git. Ben de burada çekeceğiz. <laughs> Bizim kız elmalı. Ne yapıyor? Turta mı oluyor?
Kurabiye, evet.
Elmalı kurabiye. Bizim hamarat Yağmur iş başında. Bize kurabiye yapıyor. Pazar kurabiyesi. Bir yandan T V, oh rahat.
Evet.
Mis. Bakalım kızımın ellerinden yiyeceğiz. Diyorum ki eldiven tak o tırnakları. <laughs>
Ne olmuş?
Ay ay eldiven tak dedik ama unutmuş.
Elimi yıkadım ama.
Hmm. İyi bakalım hadi.
Neyse hadi kapat kapat. Onu ekleyeceğim.
Gülden'in marifetli elleri değil, Yağmur'un marifetli elleri yazacağız. <laughs>
Ben senin tanıdığın adam değilim. Senin yaptığın daha büyük.
Oğlum aynı oyuna kaç kere düşersin lan? Aynı oyunu kaç kez yersin? Ben yedim.
Bitti, fırına veriyorum. Tamam yeter.